Bugün burada Sayın Bakanımız, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Hilmi Güler'in başlatmış olduğu Ordu'nun yeni Barbaroslarını yetiştirme projesinde Ünye ilçemizdeyiz. Kano ve yelken sporlarında oradaki gençlerin bu sporlarla daha fazla tanışabilmeleri adına Sayın Bakanımızın başlattığı projeyle meyvelerini vermeye başladı. Genç çocuklarımız, kardeşlerimiz artık denizlerde kano, yelken ve optimus sporlarında da faaliyetlerine başlıyorlar. Belli bir kesime ait olduğu düşünülen sporların Sayın Bakanımızın destekleriyle artık halka da, gençlere, çocuklara da imkan sağlayacak bir noktaya getirmiş bulunmaktayız. Bunun için Sayın Bakanımıza çok teşekkür ederiz. Gençlerimize böyle bir sportif aktivitelerin de başlatmasından dolayı şükranlarımızı sunarız. İnşallah bu çocuklarımızın sayısı günden güne artacaktır.